Bizlerde sık yapılan bir yanlış vardır. Ayşe Hanım hasta oldu, doktora gitti, bir antibiyotik verdi. E, nesi vardı? Ateşi vardı. İşte hapşırıyordu, öksürüyordu. İki gün sonra yan komşusu hasta oldu. O da hapşırıyor, o da öksürüyor, onun da ateşi var. Ona da aynı antibiyotiği vereyim. Aman ha, sakın ha. Bu yapabileceğimiz en büyük yanlışlardan biri. Çünkü enfeksiyon hastalıkları birbirlerine benzemekle beraber her hastalığın ayrı ona uygun bir tedavisi vardır. İkinci kişinin hastalığı belki birincinin aynıdır. Ama o durumunu siz bilemezsiniz. Vatandaş değerlendiremez. Mutlaka doktor tarafından değerlendirilip ona uygun antibiyotik olup olmadığına bakmak lazım. Böyle yapmazsak ne olur? Bir, her şeyden önce hastalığı tedavi edemeyiz. İki, boşa ilaç vermiş oluruz. Bu ne demek? Boşa ilaç vermek, yan etkilerini hiçbir kazancımız olmadan yan etkilerine katlanmak zorunda kalırız. Paralar boşa gider. Ama bakın bütün bunların ötesinde direnç dediğimiz kavram var antibiyotikte ve bakteriyel enfeksiyonlarda. Böyle gereksiz zamanda, gereksiz yerde, uygun olmayan şekillerde kullanıldığı zaman bakterinin o antibiyotiği tanıması ve dirençli hale gelmesi kolaylaşıyor. Ve biz gayet has duygularla onu da tedavi edeyim diye yanlış bir şey yaptığımızda antibiyotik dışı ilaçlarda karşılaştığımız sorunların ötesinde, yani parayı kaybetmek, tedavi edememek, yan etkilere maruz kalmanın ötesinde direnç gelişmesini hızlandırıyoruz ve bütün topluma zarar veriyoruz. Çok dikkatli olmak lazım.